Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Oyunu bitirmeye çalışacağız. Bakın şurada köy var, görüyor musunuz? Evet arkadaşlar, ben hemen köye gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim şarılır ve gel. Ben bu eve girmeyeceğim. Demir golem. Demirci var mı kanka? Bak orada. Hemen gireyim. O obsidiyen de var. Sandığı geri koyacağım. Sadece bu bana gerekmiyor, geri koydum. Bunu giydim. Bunu da giydim. 3 tane bulabilirim burada. Yeri dolmaya çalışıyorum. Şuraya doğru gideceğim. Şu tarafa. İlk önce demir golemi bir kesme arkadaşlar. Gel bakalım demir golem. Hoy. Gel gel gel. Gel buraya gelme. Gel gel. Gel. Geçtik. 10 tane oldu. 5 tane var demir golem. Bende de zaten 5 tane vardı arkadaşlar. Ama orada bir tane daha demirci var lan. Şansa bak. Oho. Lan. Ya bunun içinden aynı şeyler çıktı. Şunu alayım bari, kırılır aşağı. Onu takarım. Kapıları kapatayım. Ben şey yapacağım. Şöyle. Direkt Nether'a gitmek istiyorum. Bir ilk önce şey çekelim, öyle demir set olalım. Bunu yapacak şimdi şeyim biter. Demirim biter. Bir hemen demir seti yapmayalım hemen. Şunu alalım arkadaşlar. Bunu dönüştürüp çubuk yapalım. Bir tane bunu alalım arkadaşlar. Bunu yapabiliyor muyum? Evet arkadaşlar, ben böyle direkt gideceğim Nether'a. Şunu yiyeyim.
Aa, bende demir kılıç varmış. Lan bende demir kılıç varmış. Yani kazma varmış. Aga ya. Buradan hemen çakmak taşı gerekiyor. Hemen çıkartırım. Hadi çıkarttık. Çıktım. Ve haydi gidelim. Ve geldik. Öyle düşüyorum. Şimdi ben buradan aşağı ineceğim. Şu kırmızı ormana gidelim. Bunlar bana saldırıyor mu? Lan bunlar bana niye saldırıyor? Kaç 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 kaç. Tam peşimi bıraktılar. Şu odunlardan toplayayım. Adı neydi, portalımın nerede olduğunu böyle yukarı çıkacağım da blokla. İşte nerede olduğunu belli edeyim. Kaybolmayayım. Yemeğimi yiyeyim. Öleceğim yoksa açlıktan. Aga ya ben yemek almadım. Bence arkadaşlar bu neydi Aa. Ya öldürmek de istemiyorum ki ya. O lan arkamda on oho oho oho. Evet arkadaşlar, arkamda sürü var. Ah! Öldüm. Ben niye burada doğdum lan?
Aga ya ben nasıl ölüyorum? Nereden benim crafting? Ya ben madene gitmem gerekiyor. Maden maden. Evet arkadaşlar, ben madene gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, orada maden bulamadım. O yüzden köye gidiyorum. Belki burada maden vardır. Bırakın lan onları. Lan eve mi girdi o? Lan. Portal orada. Ben maden bulmam gerekiyor. Şöyle gidin madene. İhtiyar. Allah buldum. Allah buldum, maden bulamadım. Oo bak. Koş koş koş.
Lan lan şu. Bu yanmasın diye ben. Allah'a şükür. Lan. Bari kömürü var. Lan nereye geldim oğlum? Lan yürüyeceğim. Ben bence buraya girmeyeyim. Çok büyük bir tane maden. Ya madem istemesem çıkıyor, istesem çıkmıyor. Gittim. Vuramıyorum.
Evet arkadaşlar, ben köye dönüp geliyorum. Evet arkadaşlar, video burada bitirmeyi düşünüyorum. Bu part 1, part 2 de gelecek. İşte bu yani oyunu bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Bu video bu kadar. Arkadaşlar, bay bay.